Herkese merhaba. Ben Ayhan Çakan. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda Ekim Nazım Kaya'nın verdiği Amazon Dropshipping eğitimi, bir de benim verdiğim Amazon Dropshipping eğitimi üzerinde biraz bilgi size vermek istiyorum. Yani kısacası bu eğitimleri hem kendim eğitimi hem Ekim Nazım Kaya'nın eğitimi bu videoda eleştirmek istiyorum. Şimdi Ekim Nazım Kaya'nın Amazon Dropshipping eğitimi budur. Dropshipping eğitimi ve yazılımla dahil 500 dolar. Diyor ki Amazon Dropshipping, yani dropshipping haftada sadece birkaç saat çalışarak pasif gelir elden edebileceğiniz stok maliyeti olmayan bir e-ticaret yöntemidir diyor. Şimdi işin gerçeği, bu işi işinden bilen insanlar bilir, bilmeyen insanlar da havuzda balık varmış gibi kendi atarsınız. Aslında canlı balık değil, bildiğiniz oyuncak balık yakalarsınız. Şimdi dropshipping o kadar basit mi? Yani diyor ki haftada birkaç saat çalışarak, gerçekten de haftada birkaç saat, yani haftada 7 gün birkaç saat, birkaç yani 4 saat diyelim. Ekim Nazım Kaya'nın ortalama bir saati yani 4 saat haftada 7 gün sen 4 saat çalışacaksın. Amazon dropshipping yaparak gelir elde edeceksiniz. Yani o kadar basit. Sen loto mu oynuyorsun arkadaş? Milli piyango mu oynuyorsun? İddia mı oynatıyorsun? Ne yapıyorsun yani burada? Bu bir ticarettir. Bu bir çalışmadır. Yani sen haftada birkaç saat çalışarak pasif gelir mi elde edebileceksin bu şekilde? O kadar kolay mı? Ya sadece mesela adam bu şekilde basit bir şekilde, yani o kadar basit geliyor ki işi içine girmeyen insanlar, aa doğruymuş gibi Ekim'in zaten verdiği reklamları, insanlara algısı kendi üzerine çekmeleri, hemen milletin kandırmaları, bir de mesela bunun üzerinde yani ben onlarla beraber çalıştığım için söylüyorum, bildiğim için söylüyorum. Reklam yapıyorlar. Reklamları genellikle reklam hedef kitlemeleri nerede yapıyorlar? Öğrencileri üzerinde yapıyorlar. Niye öğrencileri üzerinde hedef kitleme yapıyor? Bütün reklam bu, yani eğitim satmak için bütün reklamları hepsi öğrenciler, üniversite öğrenciler, lise öğrenciler gibi hedef kitlemeler genellikle bu şekilde veriliyor. Niye bunu yapıyor? Çünkü normal bir ortamda herhangi bir başka bir hedef kitleme seçerse Kimse kolay kolay bu işe atlanmaz. Çünkü diyelim o üniversite öğrenci olmayan biri kendi başından, yani genç bir şeyse aileden mutlaka birine sorar. Biri mutlaka ona bir fikir verir. Ama okumuş öğrenciler genellikle der ki zaten biliyoruz internet üzerinde gelir var ve kimsenin danışmadan bu işe girer ve cebindeki parayı yatırır. 500 dolarını yatırır. Birkaç saat çalışarak diyor ki para kazanacaksın. 500 dolarını yatırırsınız. Amazon Dropshipping eğitimi alacaksınız. Yani eğitim de dedi videolu videoları izleyeceksiniz. Yaparsanız yapabilirsiniz, yapacaksınız, yapamazsanız vay sizin halinize artık başka birilerinden, mesela biz de dropshipping bireysel danışmanlık eğitimi veriyoruz. İsterseniz o şekilde birisinden destek alırsınız ya da kendi çabalarıyla bir yere gelirsiniz ya da yapamazsınız. Yani konu bu. Niye öğrencileri seçiyor? Ben ondan bahsedeyim. Çünkü öğrenciler bu işe daha çok atlanıyor, daha çok atıyorlar. Çünkü öğrenciler okula gider ve ekstra da bir iş yapmak ister. Hayatını geçirmek için bir ekstra bir iş yapmak ister. Çünkü gider var. Ve böyle şeyleri arıyorlar. Ve böyle şeyler onlara karşı çıktığı zaman, mantıklı geldiği zaman atlıyorlar ve bunun parayla alıp bu işi yapmaya başlıyorlar. Çünkü bunun ezbere ben hiçbir şey söylemiyorum. Ekimle çalıştığım için bunları söylüyorum. Bir öğrenci için de bugüne kadar bana kaç kişi, kaç tane öğrenci bana ulaşmış. Nasıl bu işi yapabilirim? Hala da mesela bir arkadaş var, bir bayan arkadaş var, üniversite öğrencidir. Gündüz çalışır, ondan sonra okulla uğraşır ve ekstradan bu işi, bu eğitimi almış, 4 aydır bir satış diyor ben yapmamışım. Yani o kadar basit mi? İşin gerçekleri anlatmıyor. Amazon Dropshipping yaparak haftada birkaç saat çalışarak bu işi yapamazsınız. Haftada birkaç saat ne demek ya? Birkaç saat iş mi yapılır? Bu kadar basit bir iş mi? Arkadaşlarım, Ekim bunu söylemiyor. Ben bunu açık açık söylüyorum. Amazon Dropshipping başladığınız zaman kime sorarsanız sorun, bilenler size belki bilgi verir, bilmeyen de vermez. Eğitim satanlar da birçok kişileri söylemediğini biliyorum. Amazon Dropshipping başladığınız zaman mağazanızı, yani hesabınızı, satış hesabınızı açtıktan sonra o hafta içinden kesinlikle ürün yüklemeyin. Bir ay boyunca hiç ellemeyin, hiç ürün yüklemeyin. Çünkü siz ürün yüklediğiniz gibi Amazon siz bir dolandırıcı mısınız yoksa gerçek bir satıcı mısınız? Aynı açtığınız hafta içinden ya da aynı bir ay içinden binlerce ürün yüklerseniz Amazon rastgele 3 ürün için sizde fatura ve yetki belgesi ister. Bunlardan sizin elinizde olmadığı için hesabınız suspend olur ve artık onun açmasıyla uğraşırsınız.
O yüzden açtığınız hesabı kesinlikle bir ay, en az bir ay bekletmeniz gerek. Hiç ürün yüklememek için. Çünkü bir ay geçtikten sonra biz bunu genellikle ben açtığım hesapları 3 ay bekletiyorum. Sonra ürün yüklüyorum ki Amazon kesinlikle bu şekilde hiçbir zaman benden fatura istememiştir. Hiçbir zaman. Yani ancak bir üründe şikayet olursa, ticari markaysa marka sahibi şikayet ederse hesabınız bunun için bir fatura istenebilir. Ama Amazon'da sattığınız ürün için Amazon artık size ürün faturasını istemiyor. Dediğim şekilde süre geçmesi gerek. Şimdi gelelim Ekim Nazım Kaya'nın dropshipping ve yazılım diyor. Arkadaşlar bunu da unutmayın. Hiçbir yazılım Ekim'in dropshipping ile beraber sattığı yazılım Ekim'e ait bir yazılım değildir. Yazılım farklı kişilere aittir. Ve siz eğitim aldıktan sonra her yazılım aylık aboneleri var. Her ay o parayı yazılıma vermek zorundasınız yazılımı kullanmak için. Ekim de bunun için 1-2 ay anlaşma yapmış olabilir. Ben şu an onun o şu anki bilmiyorum ama eskiden öyleydi. Hatta eskiden yazılımı süresiz bir şekilde kullanma hakkı veriyordu. Şu an o da kalktı, o da yok. Yani yazılım Ekim'e ait değil. Yazılımlar hepsi aylık aboneleri vardır. Aylık aboneleri vardır. Aboneleri de belli abonelere göre değişir. Özelliklerine göre abone ücretleri değişir. Ama şimdi bu eğitim 500 dolar diyor. 500 doları bakalım kaç TL'ymiş? 500 dolar. 3 milyar 983 TL. Yani bu bir öğrenci için çok mu? Bence çok. Çünkü bireysel bir destek değildir. Videolu bir online'dir. Videoları satın alıyorsunuz. Videoları satın almak için bu para vermeye değer mi? Ben şahsen tavsiye etmem. Biz de ilk önce ondan aldık. Ben diyorum ya, ben onunla beraber çalıştım. Onu ekibin içinde çalıştım. Ekim'in bir sürü eğitimleri sattım. Ama değmez. Niye değmez? Bakın ben aynı eğitim, bütün bilgileri mevcut. Aynı eğitim, bütün bilgileri mevcuttur. 30 TL yani ben de ödeme üzerine veriyorum. Ben bunu mesela en yüksek fiyata seçebilirdim. Ödemeye diyebilirdim ki benim fiyatımı düşürme. En pahalı fiyata sat diyebilirdim. Ödeme ne yapardı? Fiyatımı kesinlikle bunu 350 TL'den 27 TL düşürmezdi. Benim amacım insanlar faydalansın. İnsanlar faydalansın. Açık açık söylüyorum. Çünkü sen 30 TL bu eğitime verdiğin zaman videolu eğitimdir. Ondan sonra işin içine girdiğin zaman bakarsınız ama dropshipping sana göre bir iş modeli değilse dersin valla ben yapmam. Bir şey kaybetmezsiniz 30 TL.
Ama aynı şekilde 500 dolar verirseniz yani neredeyse 4 TL, 4 milyar. 4000 TL verdikten sonra bu iş içine girdikten sonra bu iş bana göre değil, ben bu işi yapamam dediğiniz zaman, bu işin içine çıktığınız zaman 4 milyarınızı kaybetmiş olursunuz. Açık ve net ilk etapta 4 milyar kaybetmiş olursunuz. 4 milyar çöpe gider. Değer mi? Değmez. Kendinizi test edin. Ödeme üzerinde, yani her dropshipping satan kişiler için de demiyorum. Yani bunu Ekim'den bu eğitimi alacağına 4 milyar verip alacağına en fazla 100-150 TL ver. Burada kaç tane eğitim alırsınız? Kaç kişiden eğitim alırsınız? Aynı online eğitim, yani videolu eğitim. Gerek var mı? Gerek yok. Bu eğitimleri aldığınız zaman zaten yazılım kullanmaya gerek duyarsanız yazılımsız da yapıyoruz. Manuel olarak da yapıyoruz. Gerek duyarsanız herhangi bir yazılımla abone olursunuz. Aylık ücretini verirsiniz. O yazılımı kullanırsınız. Yani benim size olan tavsiyem burada bahsettiğim konular haftada birkaç saat değildir. Hele hele ilk başladığınız zaman çok çok çalışmanız gerek. Yani düşünebiliyor musunuz? Amazon Dropshipping daha hiç girmeden araştırıyorsunuz. Bunu iyice araştırın. Bunu günlerinizi harcayın. Bunu iyice araştırın. Bilgi sahibi olun. Amazon Dropshipping nedir? Nasıl yapılır? Nasıl bir sistemdir? Yani bu da bir çalışmak değil mi? Bir de bunu işin içine girdikten sonra ilk etaplarda çok çok çalışmanız gerek. Kendinizi geliştirmek için gerçekten de çok çok çalışmanız gerek. Birkaç saatlik iş değildir ilk etapta. Ancak iş iyice oturulur. Mağazanızı zaman geçer arada. Yıllar, belki bir iki yıl geçer. Belki bir yıl, belki kaç ay geçer. Siz kendini geliştirirsiniz. Ya da birilerinden bireysel destek alırsınız. Kendini geliştirirsiniz. Ondan sonra mağaza yerinde oturur. Ürünleriniz yüklenir. Ondan sonra iyi bir yazılım alıp kullanırsınız. Çünkü Ekim Nazım Kaya'nın sattığı beraber, eğitimle beraber sattığı yazılımı asla kimseye tavsiye etmem. Yani ona benzer yazılımlar da tavsiye etmem. Kolay yazılımlar var. Onları da kullanırsınız. Ama o zaman çalışma saatleriniz kısalanabilir. Yani gene haftada birkaç saat çalışarak ne demek? O hesap öyle durur mu? O hesabın ürün sipariş geldiği zaman siparişlerinizi kontrol etmeniz gerek. Müşterilerle ilgilenmeniz gerek. Çünkü mesaj gelirse 24 saat içinde cevap vermeniz gerek. Vermezsen hesap kapanabilir. Hesap sağlığınızı sürekli kontrol etmeniz gerek. Ürünlerinizi, stoklarını kontrol etmeniz gerek. Ürün araştırmaları yapmanız gerek. Bunlar birkaç saat mi ya? Bunlar birkaç saat mi? Günde birkaç saat. Haftada ne demek ya? Haftada. Günde birkaç saat dersen 4-5 saat, 1 saat. İlk etapta 1 saat yetmiyor. Araştırmanız gerek yani çok çalışmanız gerek. Kendinizi geliştirmeniz gerek. Ama bunlardan bahsetmiyor. Sadece eğitim satmak için Şu duyguyu insanın kandırabiliyor işte. Dropshipping haftada sadece birkaç saat. Vay be. Öyle bir dropshipping ben hiç görmedim. Kendisi de birkaç saat çalışarak mı ek gelir elde ediyor? Hayır. Ekim Nazım Kaya tamamen dropshipping ile yolundan ilerleyen bir insan değildir. Dropshipping'den başarı olan bir insan değildir. Dropshipping eğitimleri satarak başarılı olan bir insandır. Yani millete eğitim satarak para kazanıyor. Amazon dropshipping yaparak Amerika'da New York'tan bir oraya bir oraya tur atan, altında lüks arabayla gezen, dropshipping yaparak bu hayatı yaşamıyor. Dropshipping eğitimleri satarak bunu yaşıyor. Adam Amerika'da dropshipping eğitimleri hadi Amerikalara satsın. En çok sattığı yer, en çok şu an ben bildiğim kadar hep Türkiye'de satıyor. Amerika'da oturuyor. Türkiye'de dolarla satıyor. Türkiye'de dolarla satıyor ya. Türk milleti, Türk TL'si vardı kardeşim. Ne doları? Dolarla satıyor. Niye? Amerika'da oturduğu için. Ne güzel, hepimiz Amerika'ya gidelim, Türkiye'yi kandıralım, Türk halkımızı, milletimizi kandıralım, bir şeyler satalım. Sıkıysa Amerikalıları kandır. Amerikalılara satmaya çalış o kadar. Yemezler değil mi? Çünkü bu iş 20 yıldır adamlar yapıyor. Adamlar yemezler. Bizim ülkemizdeki insan birkaç yıldır da yeni başlamış. Tabii ki kandırabilirsin. Bizim insanlarımız da birkaç da değil. Belki 30 yıl, belki 20 yıldır, belki daha çok da sürebilir. Çünkü insanlarımız gelişmiş bir ülke değildir. O kadar müteşem bir şekilde gelişmiş bir millet değiliz. Okumuş bir yere gelmiş, çokluk olarak okumuş bir millet değiliz. Tabii ki kandıracaklar. Gitmiş dünyanın öbür ucundan Türkiye'ye bir şeyler satmaya çalışıyor. Satarsın tabii ki. Milletin sırtında geçimini yaparsın tabii ki. Sen açık açık diyebiliyor muyum ben dropshipping yaparak işte bu hayatı yaşıyorum. Sizin eğitimlerinize ihtiyacı, paranıza ihtiyacım yok. Eğitim 500 dolara değil derse ben 30 TL'ye satıyorum. Alın siz de faydalanın. Derse eyvallah dersin, bu işin içinde bir şeyler var dersin. Ama yok. 500 dolara online videoları satarım. Bu işin güzel bir haftada birkaç saat çalışarak ek gelir elde edeceksiniz. Para kazanacaksınız. Öyle bir iş mi olur? Öyle bir iş var mı ya? Biraz düşünün, biraz mantıklı düşünün. Direkt hiçbir zaman bir şey atlatmayın. Bu adam kaç kişiye eğitim sattı? Kaç bin kişiye eğitim sattı? Kaç bin kişiye eğitimleri nasıl satarak, böyle reklamları vererek, böyle cümleleri kurarak, zaten ağzı çok güzel laf ediyor. İnsanları kandırmayı çok iyi bilir. İnsanların algısı kendi üzerine çekmesini çok iyi bilir. Kanmayın böyle insanlara. Sadece Ekim değil, kim olursa olsun. Duyarlı olun. Hemen bir şey atlatmayın. Bir şey bunun hakkında mesela bir şey hakkında bir gerçeği bildiğiniz zaman çevrenizle paylaşın. Bu işle ilgilenen insanlarla paylaşın. Sizden ricam, böyle videoları ben paylaştım. Faydalı videoları insanlarla paylaşın. Ben tek değil. Başkaları da gerçekler hakkında bir şey paylaştığınız zaman bunları insanlarla paylaşın. Tavsiye edin ki siz ya da başkaları kanmasın.
Gerek var mı ya? Ben söylüyorum açık açık, bir öğrenci kalkıp da 4 milyar verirse, bu işin içine girerse, ya bu iş bana göre değil derse, işin içine çekilirse 4 milyar ilk etapta kaybeder. Ama 30 TL vererek bu işin içine girerse, bakarsın işte dropshipping bana göre bir iş değildir, işin içine ben yapamam dersen fazla bir şey kaybetmezsin ya. 30 TL. 4 milyar ne demek ya? 500 dolar ne demek ya? Sen bu adamı verirsin, adam Amerika'da keyif yapar, sen de ah ben keşke vermeseydim. Gitti paracıklarım. Bir de haftada birkaç saat çalışarak. Sen bu benim söylediğim şey, sen dropshipping eğitimi aldıktan sonra en az bir ay boyunca hiç ürün yüklememeniz gerek. Hiç ürün yüklememek için hiç satış yapmayacaksın, hiç para kazanmayacaksın demektir. Zaten bir ay sonra ürün yüklediğin zaman da dahil yavaş yavaş yükleyeceksin. Bir aydan binlerce ürün yüklemeyeceksin. Bir ayda en fazla 100 tane ürün yüklemeniz gerek hesabınız suspend olmamak için. Ve bu aylar sürer. Yani para doğru düzgün bir para kazanmak için belki bir yıl sürer. Yani işin tamamen dürüstçe davranırsanız bir yıl belki sürer. Ondan sonra pat diye çantanız para dolmayacak. Ticarettir bu. Böyle şeylere kanmayın. Tavsiye ettiğim şey budur arkadaş. Yani ben gerçekleri paylaşmaya hep devam edeceğim. 30 TL ile bir şey kaybetmezsiniz. İlla ki beni eğitimi alın demiyorum. Ödeme üzerine girin, Amazon Dropshipping eğitimi yazın. Binlerce eğitim size karşısına çıkar. 30 TL'lik. Ama gerek var mı ya 500 dolara vermeye? Ben de bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.